Merhaba. Strateji deyince aklınıza ne geliyor? Her şeyin stratejisi mi yoksa tek bir strateji mi? Strateji kimin için gerekli, ne için gerekli, o olmasa olmaz mı? Aslında stratejinin çok basit bir açıklaması var. Strateji her şeye tepeden bakmak, kuş bakışı bakmak. Aslında buna stratosfer de diyebilirsiniz. Belli bir atmosferde yüksekliğe çıktığınızda size görünen sadece tepeden görüştür. Yani kuş bakışı görünüşü de diyebiliriz. Neden? Çünkü bu kuş bakışı görünüşü önemli. Çünkü biz genelde mikro yönetimle, yani günlük aktivitelerle, bölümlerin hedefleriyle vesairesiyle çok meşgul olduğumuz zaman ve genelde toplamda şirketin amacını unutabiliyoruz.